Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok iyi bir içerikle karşınızdayım. Tristana videosu çekeceğim. Şimdi bu Tristana kim? Bu Rekkles arkadaşlar. Neden Tristana videosu? Arkadaşlar Tristana hem metada yeri olan bir nişancı hem de aynı zamanda bana kalırsa dünyadaki en iyi Tristana'lardan bir tanesi, belki de en iyisi Rekkles Tristana'sı. Uzun zaman adından söz ettirdi ve ben Rekkles'ın oyun tarzını gerçekten çok beğeniyorum. Böyle sanki bana şey geliyor, böyle bir nişancı nasıl oynaması gerekiyorsa diye araştırıyorsanız Rekkles öyle. Adam koridorunu neredeyse hiç kaybetmiyor ne kadar kötü koridor oynamasına rağmen. Şimdi mesela kötü koridor da oynuyor. O yüzden de hoşuma gitti aslında. Koridorunu kaybetmiyor. Koridor kaybetmemek ne demek? Arkadaşlar farmda geri düşmüyor. Bir nişancı farmda ve tecrübe puanında geri düşmüyorsa çok problem değil. Altın olarak sürekli iyi tutuyorsa kendisini bir oyunda, uzayan oyunda ne kadar geri olursa olsun takımca bir şekilde kazanma koşulu yaratabilir. Veya ben böyle düşünüyorum diyeyim. Şu an bize özellikle nişancı metası olduğu için. Şimdi Tristana Lulu Jinx Thresh'e karşı. Jinx Thresh bu arada alt koridorda neredeyse en güçlü koridorlardan bir tanesi. Tristana ile Lulu şey yapmadı. Bu arada ben buna çok dikkat ettim. Bunu garip bir şekilde tam olarak sebebini bilmiyorum. Sebebini bilmediğim için tam şey yapamayacağım. Ama dünyanın en iyi A D carry'lerinin hepsi garip bir şekilde şurada bakın Mage Minyon'a vuruyor. Vurduğu gibi minyonlar öne geliyor. Bu hani ne, neden o? Birkaç kişiye gösterdim ben bunu, tam olarak sebebini bilmiyorum ama koridor çok değişik bir hal alıyor, görüyorsunuz. Yani resmen minyona vurduğu için minyonlar Tristana'ya dönüyor gibi bir şey oluyor. Garip bir olay bu. Hani bunu yapıyorlar, tam olarak sebebini bilmiyorum. Öyle göstereyim dedim. Belki siz kendinizce bir mantık bulursunuz. Şimdi Jinx Thresh'e karşı oynuyorlar. Jinx Thresh kendi ormancısına yardım ettiği için koridorda ittirme avantajını Tristana belki alabilir ama hala zor. Çünkü Jinx bazukayı açıp vurabilir. Bakalım ne olacak ikinci seviye avantajını. Tamam, şu an ikinci seviye oldular herhalde. Bu minyonu da kesecekler. Aynı anda ikinci seviye oldular. Çok da büyük bir problem olmadı. Bu arada baktığınız zaman Lulu Thresh'e karşı fena bir seçim değil. Hani çok kötü değil. Ama buradaki asıl olay Jinx Thresh'in mantığı. Jinx koridorda canı çok fazla. Yani mesela birinci seviyede yedi yüz elli canı var. Öyle diyeyim. Tristana'nın yedi yüz canı var. Oradaki elli can gerçekten çok fark ediyor. Yalnız Tristana Rekkles içeri atladı. Rekkles'tan böyle oyun görmeyiz kolay kolay. Oo, çok iyi de bir sıçra geldi. Orada Thresh'in sıçrasını alıyor. Jinx'in de şifasını almış oldu. Tam doğru zamanda atladı. Q'suna da sıçrasını attı Thresh'in. Okey oldu. Bu arada Jinx'in o birincisi hani base canı, yani ana canı çok fazla. O yüzden bir de o bazukayı açıp gerçekten koridoru ittiriyor. Bir de takas falan da yapabiliyor. Thresh de arkadan onu fenerle koruyor diyelim. O yüzden Jinx Thresh güçlü bir koridor oluyor. Ve kill potansiyeli, yani skor potansiyeli de olan bir koridor. Thresh hook atıyor. Jinx altına E'yi açıyor kapanı. Bayağı güzel bir hani kitle kontrolleri de var aslında. Kayn şu an alt koridordaki yampiri yengeci almış. Şu an Jinx Thresh biraz korkarak oynuyor. Bunun en büyük sebebi Şu an Lee Sin üst koridorda, Kayn'ın alt koridorda olduğunu biliyorlar büyük ihtimal. Çünkü Lee Sin üst koridor yampiri yengecini aldı. Kayn da otomatikman alt koridor yengecini aldığı için Thresh'le Jinx defansif oynuyor. Mesela şu an şey demiyorlar. Aa biz Jinx Thresh oynuyoruz ya, bu adamları ezmemiz lazım deyip adamların üstüne atlayıp herhangi bir şekilde baskın yemekten çekiniyorlar. O yüzden bu gayet mantıklı bir hamle oluyor. Tristana'dan bir base görüyoruz arabalı minyon dalgasında. Gayet mantıklı ama Jinx Thresh burayı büyük ihtimal ittirecektir. İttirse bile Tristana çok fazla farm kaybetmeyecek. O yüzden okey oluyor. Çok da kötü olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi çok fazla bir şey kaybetmiyor. Hatta şu an Jinx Thresh daha çok kaybedecek. bir minyon dalgası falan kaybedecekler büyük ihtimal. Burayı şimdi tüm minyon dalgasını kaybetmiş olacak. Bu mesela şu an Jinx için çok da iyi bir şey olmadı. Tristana burada çok iyi base atmış oldu. Tabii şu an eşya avantajı olarak bir tane hançer avantajı var Jinx'in. Ama o da böyle inanılmaz önem sahip, öneme sahip değil. Tecrübe puanlarına bakayım. Minyonlar tamamen eşit olmasına rağmen bir yarım level veya yüzde kırk falan tecrübe puanında Tristana öne geçti. Ben şu kamerayı bir küçülteyim de siz de görün. Şöyle yapalım kamerayı, hepiniz görün. Bakın Tristana'nın dört buçuk şu an hani yüzde bir otuzluk falan bir şey var. Güzel bir totem geliyor. Baksana abi, adam hani böyle sanarsın ki çok defansif oynuyor falan. Abi adam gerçekten oyunu ezberlemiş böyle hani. Hani ezbere oynuyor resmen. Hani ezbere oynuyor. Takım savaşlarında da mekaniğini kullanıyor. Adam bu şekilde oynanıyor. Mesela ne inanılmaz agresiflik görürsünüz. Sadece doğru zamanda doğru hamleyi yapıyor adam. Mesela farmda biraz şu an geri düşecek ama rakibi öldürdüler. O da çok problem değil. Üstüne döndü. bin üç yüzlük eşyayı al. iki tane pembe totem aldı bu arada bak. Dipnot. iki tane pembe totem aldı. Bir nişancıdan çoğu zaman bunu göremezsiniz. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Bir tane pembe totemini attı. Şimdi bu koridoru büyük ihtimal ittirmeyecek. Yavaş yavaş hani öyle çok ihtiyacı yok. Çünkü karşı alt koridoru falan da görmüyor. Burada genelde iki tercihiniz var. Ya burayı direkt ittireceksiniz böyle ama direkt ittirmek böyle koridorları çok mantıklı değil. Çünkü arabalı minyon dalgası olduğu için rakip takım minyon kaybetmeyecektir. Şimdi mesela normal minyon dalgası gelecek. Normal minyon dalgasını isterse mesela direkt E'ye basıp ittirip herhangi bir şekilde üstüne dönebilir. Rakip ormana girebilirler vesaire vesaire. İttirme gücü olmuş oluyor. Ama öyle de bir şey yapmadı. Şu an bu arada üstüne atlasa Jinx'in öldürür mü acaba? Öldüremez gerçi. Jinx'te şey var çünkü. Bitkinlik var. O yüzden biraz sıkıntı. Bu arada iki nişancı da bayağı iyi farmlamış. Hatta Jinx Tristana'dan Rekkles'tan daha iyi farmlamış. Bu biraz beni şaşırttı açıkçası. Ama tabi bu tarz durumlarda, bu tarz seviyedeki oyunlarda arkadaşlar şu çok önemli. Belli bir dakikadan itibaren oyunlar, nasıl diyeyim size, oyunda farm yapmayı bırakıyor bazı oyuncular. Ama hani Gerçekten iyi oyuncular farm yapmaya hiçbir zaman durmuyor. Sürekli koridorların etrafında oynuyorlar. Hani sürekli sürekli bunu yaptıkları için e, belli bir dakikadan sonra takım savaşları gerçekleşse bile bu oyuncular genelde farmda düşmüyor. Onu da şimdi zaten göstereceğiz. Bu arada alt koridoru ittirip hemen geliyorlar. Yampiri yengeci alacak mı? Aynen öyle. Yampiri yengeci alıyor. Gayet mantıklı. Mesela şu an alt koridor kulesine gidip vurabilir. Ama adam diyor ki abi ne gerek var? Yampiri yengeç varken alalım. Bir sonraki minyon dalgasında gerekirse kuleye de vururuz diyor. Kendini göstermiyor şu an. Hani rakip gelse rakibin üstüne atlayacaktı. Büyük ihtimal iki ve ikide şu an öldürürlerdi. O yüzden de böyle bir şey yaptı. Hani çünkü Lulu böyle direkt hani Thresh böyle çekip işte Lulu'yu falan öyle bir şey yapmadığı sürece veya birine hook tutturmadığı sürece falan Tristana Lulu yenecektir iki ve ikiyi. Şu an Lulu bir de güçlü yani. iki sıfır iki oynuyor. Başka koridorlardan skor falan aldı. İyi durumda yani, kötü durumda değil. Bu arada koridorda şu an mesela diyeceksiniz ki aa ne basit koridor geçiyor. Abi şimdi şöyle diyeyim size. Oo yalnız der demez hook geldi. Der demez hook geldi. Jinx'i direkt attı dışarıya. W'sunu kullanmıyor Jinx çünkü Thresh E'sini bekletiyor. Tamam, burada direkt attı. Thresh'in E'si yokmuş. Pardon. O Talon geldi. Selamun aleyküm. Oo bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Şimdi şunu söyleyecektim. Şimdi bu koridorda ne dedim size? Hani Lulu Tristana dalarsa kesebilir ama böyle hook yerse öldürebilirler. Şimdi mevzu şundan ibaret. Bu koridor böyle gittiği sürece Tristana Lulu kazanıyor. Mesela siz onu unutuyorsunuz. Abi işte Tristana ile işte adam farm yapıyor ya falan. Arkadaşlar Jinx Tristana'ya karşı oynuyorsunuz. Yanınızda Lulu var. Yanınızda Lulu olan bir eşleşmede yüzde doksan siz karşıyı hani karşıdan uzayan oyunda daha güçlü hale geleceksinizdir. Bu da sizin her zaman işinize yarayacak. O yüzden bu koridordan eşit farm çıkmak, eşit altınla çıkmak sizin için her zaman okey yani. Problem yok olmuş oluyor. O yüzden önemli bir detay bu. Base attı hemen. Ayakkabı artı kazmasını da aldı. Gayet iyi durumda. Farmda şu an on farm falan geride ama o çok problem değil. Tekrar söylediğim gibi yanında Lulu var çünkü. Final koridora gelmiş. Oo Thresh o Q ne lan? Burada mesela o Jinx'le Thresh'e o agresif oyununu vermiyor. Mesela şu an Kayn falan oynuyor. Şu an mesela bize göre ne? Ha işte Talon sürekli alt koridora geliyor. İşte Kayn sürekli alt koridorda. Tamam öyle diyorsunuz da hani bu adamlar da onun etrafında oynuyor. Mesela rakip oyuncu genelde o yalnız bir dakika Thresh'in bir canı kaldı, ölmedi Thresh. W'su vardı. Niye atmadı acaba Thresh'e? Oo çok iyi kurtardı. Bak açıyı ayarladı. Lee Sin'i ittirdi, gördünüz mü? Şimdi bak şunu söyleyecektim. Şimdi bu adamları mesela normalde ne oluyor biliyor musunuz? Sağ takım diyor ki abi alt koridorumuzda Rekkles var. Biz alt koridoru oynayalım. Rekkles bizi taşır. Tam tersi rakip de normalde diyor ki abi rakip takım rakip alt koridorda Rekkles var.
Biz alt koridora gitmezsek bu Rekkles oyunu taşır. Genelde alt koridorda en büyük olaylar oluyor. O yüzden bu oyuncular artık baskın yememeye o kadar alışmışlar ki hani ormancı etrafında oynamak falan bu oyuncular için her şey. Ormancı mesela atıyorum alt koridor tarafında değilse bu adamlar hiçbir şekilde agresif bir şey yapmıyor. O yüzden de bu adama baskın yapmak zor ama takım arkadaşıysanız rakip alt koridora baskın yapmak o kadar zor değil. O yüzden mesela böyle şeyler çok fazla gözüküyor. Bu tarz yüksek seviyedeki hani tecrübeli oyuncularda, bu ne bileyim Koreli Showmaker'da da oluyor, Faker'da da oluyor falan filan. Bunlar yaşanan şeyler. Hani bu adamlar zaten baskın yemediği için, baskın yiyecek pozisyona kendilerini sokmadıkları için aslında çok iyi oyuncular oluyor. Koridorları sürekli güzel güzel ittiriyorlar. Hop, Thresh'i yakaladı yalnız orada. Direkt Thresh'i öldürüyor. Tamamen doğru zamanda eşyası bitti güzel güzel. Eşyası bittikten sonra agresif oynamaya başlıyor. Mesela bir yerde o şu çalıda bekledikleri yerde rakip takım hata yapsa orada da öldüreceklerdi falan. Bunlar önemli şeyler. Bak adam mesela şu an nasıl güçlü. Koridoru direkt ittirebilir. Adam mesela bekliyor. Yavaş yavaş ittiriyor. bir iki minyon bile olsa rakibine kaybettirmeye çalışıyor. Bunlar hep önemli detaylar. Şimdi bir sonraki minyon dalgasında ittirecek. Bir de orayı yavaş ittirdiğiniz zaman o koridoru, yeni gelecek olan koridor size daha yakına gelmiş oluyor. Yani kendi kulenizde daha yakın şekilde karşılamış oluyorsunuz. Mesela orayı direkt ittirse minyon dalgası burada birleşecekti. Buraya gidip ittirmek zorunda kalacaktı. Bekledi. Minyon dalgası burada birleşti. Burası kendisi için daha güvenli bir bölge. Bu da aklınızda bulunsun. Önemli bir bilgi. Yalnız orada bir ejdere başlıyor. Zaten bomboş. Hani bir şey yapamam, yapamam deyip ejdere mi başlayacak? Yok. Lee Sin de geldi. Orta koridora bir rotasyon yapacak. Totemi de buldu. Aşağıya inecek mi? Yok. Orta koridorda savaş çıkıyor. Orta koridora başkasının gitmesi lazım. Çünkü Jayce alt koridorda. Şu an Jayce gerçekten güçlü. Tristana'yı yok eder. O yüzden alt koridora Tristana'nın gitmesi çok da mantıklı değil. Şöyle bir test etti Jinx'i. Bu arada bak farkındaysanız dakika on altı otuz ve iki nişancı da yüz altmış <laughs> farm'a ulaşmış durumda. Harbiden yani nişancı nasıl oynanır aslında dersi veriyorlar. Şu an agresif olarak bir şey yapmıyorlar ama zaten hani bir nişancıyla atıyorum dakika onda oha ne oynadı be falan diyeceğiniz çok bir şey olmuyor. Ne oluyor ama adam farmını gerçekten iyi yaparsa eşyalarını aldıktan sonra bir tane böyle kitle kontrolü bir sıçra atıyor. Yandan bir reset alıyor. Bak mesela adamın alt koridora attığı rotasyona bakın. Orta koridoru ittiriyor, alt koridora rotasyon yapıyor. Belki o Jayce mesela ölmeyecek atıyorum. Ama Tristana mesela geldiği için öldüğü durumlar oluyor. Veya kule gitmeyecek, kuleyi aldığı durumlar oluyor. Şu an mesela baktığınız zaman abi alt koridora gitmese de olurdu ya, zaten keseceklerdi. Tamam ama bir sonraki maçta belki öyle bir pozisyon olmayacaktı. Tristana'ya ihtiyaç olan bir durum olacaktı. Gibi gibi durumlar. O yüzden Tristana'nın orada alt koridora gitmesi her zaman Tristana'nın takımı için çok büyük bir avantaj. Ve dakika on sekize geldik. Şimdi yine klasik tüm alt koridorların yaptığı gibi orta koridora gelip Oo, yalnız Jinx'in orada olduğunu biliyor. Ulan ultiyi direkt atsa keser miydi acaba ya? Ultiyi direkt atıp Fener'den uzaklaştırsa sanırım keserdi.
Kırmızı çıkıyor. Şimdi rakip takımın ormanı zaten artık kırmızı takıma geçmiş durumda. Orada yalnız Lee Sin atladı Lulu'ya. Orada Tristana'ya öyle atlayamazsın. Tristan oraya ayaklar. Tristan oraya ayaklar. Öyle bir dünya yok yani. Orta koridor kulesine de geliyorlar. Şu an var ya hani şey böyle yani hani Rekkles resmen turnuvada nasıl oynuyorsa adam harbiden burada da öyle oynuyor. Bak mesela hiç buradan mesela orta koridordan bak takım arkadaşları ne yapıyor? Adamın yaptığına bak. Abi bu işte çok büyük bir şey bak. Adam aldı burayı. Geldi Gromp alıyor bak. Geldi Gromp alıyor. Çıktı yukarıya bunları ittiriyor. Bak bir wave daha ittiriyor. Sonra diyorsunuz ki abi bu adam bana farm farkı atıyor. Bak iki seviye fark var. Hadi bir seviye olsun. Bir buçuk seviye. Bir buçuk seviye rakip or-, rakip nişancıyla fark oldu. Nasıl oldu bu? Abi adam boş durmuyor. Saniyesi boş durmuyor. Adam için mantıksız bir hamle mi var? Takım arkadaşları yapıyor diye illa yapmak zorunda olmadığının farkında. On, oo yalnız. Rekkles seni överken böyle hamleler yapmasın. Bak Q'sunu kullandığı gibi Tristan mesela Q'su yok Thresh'in. Ne oldu? Thresh burada öldü mesela. Gördünüz mü? Bak Q atmasa üstüne belki koşmayacak. Arkasında biri vardır diye. Ama Q'sunu kullandığı gibi acımaz abi. Q'nu kaçırdığın zaman bu adam sana acımaz. Gelir. Bak kuleye gitmeyip orada rakibini öldürmeye gidiyor. Hop o öldü, o öldü. Gayet güzel. beş sıfır dörde geldi. yirmi bir dakika yirmi birde iki yüz otuz farm, hatta bunları aldığı zaman aynen iki yüz otuz farm olacak. Mis gibi. Devam etmiyor. Oradan alt koridora gidiyor. Alt koridora da atladı. LeBlanc'ı kesmeye. <laughs> Onu da kesti. Şu an şurada Lulu oynamak vardı ya. Çok ciddiyim. on üçüncü seviye oldu ve daha Jinx bakın on üç seviye yüzde altmışta falan iki buçuk seviye fark oldu bak. Ne olduğunu anlamadığınız durumda bu adam öne geçti. Doğru mu? Ne olduğunu anlamadık. Birden eşit giden maç, farmda eşit, her şeyde eşit. Birden öne geçiyor. Diyeceksiniz ki abi takımı iyi. Abi takımı iyi de bak adamı görün bak. Takımı bir şeyler yapmaya çalışırken adam sürekli doğru zamanda doğru şeyi yapmaya çalışıyor. Farmını sürekli üstün tutmaya çalışıyor. Bak adam mesela orada Lee Sin'e W atabilir. Atmıyor. Farm var. Adam için farm daha önemli. Daha garanti bir şey var. Adam diyor ki tamam abi ben bu farmı alayım. Oradan döneyim maviyi alayım. Oradan döneyim Gromp'u alayım. Bunlar adam için skor önemin. Skor değerinde. Öyle diyeyim size. Aha. Lee Sin Q'su var üstünde. O LeBlanc da öldü. Selamun aleyküm. Bu arada ses geliyorsa arkadan kusuruma bakmayın arkadaşlar. Hafif bir çalışma var.
Gayet güzel bir şekilde burada da maçı bitirecekler. sekiz sıfır sekiz. Yani direkt şöyle söyleyeyim abi. Mesela zaten anlatılacak çok bir şey yok. Sadece anlatılacak şeyler. Bir, adam kötü koridorda yavaş oynayıp ormancısını bekleyip oynadı. Doğru mu? Ormancısı yokken rakibe çok dalmadı. Rakip hata yapmadığı sürece dalmadı. İkincisi, adam kuleye vurmak yerine döndü Yampiri'yi aldı. İşte güzel bir üstüne dönüş yaptı. Adam mesela orta koridora gidiyor kendi takımı. Gidiyor karşı ormanı alıyor, kendi ormanını alıyor falan. Bunlar çok önemli. Özellikle nişancıyla lütfen bunları yapmaya çalışın. Bu video bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.